Selamlar sevgili dostlar. T Y T iki bin yirmi dört tayfa, Y K S iki bin yirmi dört tayfa, biyolojiye nasıl çalışılmalı? Hadi hep birlikte başlayalım. Sevgili dostlar, fen bilimlerinde toplam yirmi sorumuz var. Bunun altı tanesi biyoloji, yani fen bilimlerinin yüzde otuzu biyoloji sorularından oluşuyor sevgili dostlar. Gelin hep birlikte soru dağılımlarına bakalım. Bu zamana kadar hangi senelerde hangi konulardan sık sık soru gelmiş? Bunun üzerine konuştuktan sonra taktiklerimize başlayalım. Sevgili dostlar, S S almayı unutmayalım. Görmüş olduğunuz gibi iki bin on birden iki bin yirmi ikiye kadar canlıların temel bileşenlerinden soru gelmiş. iki bin yirmi ikide soru gelmemiş fakat diğer senelerin hepsinde soru gelmiş sevgili dostum. Görmüş olduğun gibi tekrar canlıların sınıflandırması demişiz. Sadece iki bin on üç ve iki bin on bir senelerinde soru gelmemiş. Onun dışında sorularımız gelmiş. Hücre bölünmeleri ve üreme demişiz. iki bin on yedi ve iki bin on ikide soru gelmemiş. Diğer senelerde sorularımız gelmiş. Tekrar söylüyorum. Kalıtım diyorum. Kalıtımdan sadece iki bin on sekizde soru gelmemiş. Diğer senelerde gelmiş. Ekosistem, ekoloji diyoruz. iki bin on yedide soru gelmemiş ve diğer senelerde gelmiş. E görmüş olduğun gibi saydığım tüm konuları öncelik veriyorsun ve diğer konuları da tekrar ediyorsun. Aynı zamanda konuları çalışıyorsun. Bu demek olmuyor ki iki bin yirmi üçte gelmeyecek ya da iki bin yirmi dörtte gelmeyecek sevgili dostlar. Dolayısıyla tüm konuları çalışıyoruz ama önceliklerimizi saymış olduğumuz gibi nelere veriyormuşuz? Canlıların temel bileşenleri, canlıların sınıflandırılması, hücre bölünmeleri ve üreme, kalıtıma önem veriyoruz sevgili dostlar. Şimdi soru dağılımlarını gördükten sonra ne yapalım? Sıra sıra taktiklerimize başlayalım. Hep birlikte bunun üzerine sonra konuşalım. Hocanı dinle diyorum. İlk etapta hoca dinleniyor sevgili dostlar. Konuyu ilk önce öğrenmemiz gerekiyor. Bunu nasıl öğreniyoruz? İstersek YouTube'dan, istersek dershaneden ne yapmış oluyoruz? Hocalarımızı dinliyoruz. Şimdi dershane tayfa için ekstra söylüyorum. Dershane tayfam biyoloji hocan kimse artık ona tabiri caizse yapışman gerekiyor. Tüm dersleri dikkatlice evde tekrar edip ve hocanı da derste dinlemen gerekiyor. Ha, YouTube'dan çalışan arkadaşlarımız için de ekstra konuşuyorum. Eğitim kadronu seçmelisin sevgili dostum. Bunu nasıl yapıyorsun? Biyoloji dersinden en az üç ya da beş hoca dinliyorsun. Ama bu tüm konuları değil. iki üç konu dinledikten sonra kararını veriyorsun. Bir hocayla sene boyunca devam ediyorsun sevgili dostum. Bir konuyu ondan, bir konuyu diğer hocadan, bir konuyu diğer hocadan dinlersen kopukluk olma ihtimali yüksektir. Çünkü hocalarımız ne yapıyordur? Bir konuyla bir konuyu senin için bağdaştırıyor olacaktır sevgili dostlar. Dolayısıyla derslerin akılda kalması daha yüksek ihtimalde olacağı için ilk önce hocamızı belirliyoruz ve daha sonrasında derslerimizi dinlemeye başlıyoruz. Şimdi geliyorum ceple diyorum. Hocam ne diyorsun ceple derken biyoloji not tutmanı gerektiren bir ders olduğu için ne yapıyorsun? Cep not defteri oluşturuyorsun kendine. Dersleri dinledikten sonra ya da ders esnasında oluşturmuş olduğun notlarını güzel, küçük, taşınılabilir bir not defterine yazdıktan sonra istersen akılda kalıcı olması için çantana taşıyabilirsin. Boş vaktinde çıkartıp okuyabilirsin. Ya da bir arkadaşını mesela atıyorum kafede buluşacaksındır. Sen erken gitmişsindir ya da o geç gelmiştir. Onu beklerken beş on dakikada olsa okuyabilirsin. Ne yapacaksın? Bu şekilde akılda kalma ihtimalini arttırmış olacaksın sevgili dostum. Şimdi biyolojiyi çalıştıktan sonra soruya ağırlık ver diyorum. Biyolojiyi biliyorsun ki çalış çalış çalış, tekrar ettiğin konunun sorusunu çözmediğin zaman akılda kalma ihtimali azalacaktır ve netlerin dolayısıyla ya stabil kalacaktır ya da unutkanlık devreye girdiği zaman da düşmeye başlayacaktır. Sorularını ve netlerini arttırmak için ne yapıyorsun? Soruya ağırlık veriyorsun. Biyoloji konularında sizden ricam mantığını Tutturabildiğiniz kadar çalışıyorsunuz. Bakın kimse sizden profesör olmanızı beklemiyor sevgili dostlar. Yani hücrenin bölünmesine kadar, yani hücre olana kadar hücreyi çalışmayın sevgili dostum. Senden hücrenin kaça bölündüğünü, hücrenin temel özelliklerini, hücrenin görevlerini misal söylüyor. Öğrendikten sonra soru çözmeye başlayabilirsin. Hatta soru çözmek senin hücre konusunu, örnek verdiğimiz için söylüyorum, hücre konusunu daha da iyi anlama sebebin olacak. Soruyu arttırıyoruz. Temel amacımız soru çözmek sevgili dostum. Evet, biliyorsun ki bizim kopya çek taktiğimiz var. Kopya çek taktiğimiz de şu. Konu çalıştıktan sonra YouTube'dan çalıştım misal, ya da istersen dershaneden çalışıyorsun, dershaneye gidiyorsun, böyle varsayalım, ya da YouTube'dan çalıştığını varsayalım. Konu dinledikten sonra aldığın notlar ya da kaynak kitabın açıkken otuz kırk soru, yani bu da ne demek oluyor? on soruluktan dört test, yirmi soruluktan ikişer test çözdükten sonra kendin çözmeye başlayacaksın soruları. Ama bundan evvel kendin soruları çözmeye başlamadan önce ne yapıyorsun? Kopya taktiğini uyguluyorsun. Bu da şöyle oluyor. Kitap açık önünde bu şekilde soruları çözmeye başlıyorsun. Misal söylüyorum. Hücre nedir sorusu geldi sana ya da hücrenin görevleri nelerdir sorusu geldi. Tık hemen kaynak kitabından bakıyorsun hücrenin görevleri nelermiş. O şekilde tekrar ederek soruları çözmeye başlıyorsun. Bu da ne demek oluyor? Soru çözerken konuyu pekiştirmen anlamına geliyor. Konuyu hangi sorularının nerelerinde kullanabileceğini iyice pekiştirmiş oluyorsun sevgili dostum. Taktiklerimiz bu kadardı. Eğer senin de kendine özgü taktiklerin varsa yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsin. Sevgili dostlar, kendinize çok iyi bakın. Eğer kişiye özel, yani kendinize özel taktikler bekliyorsanız da bizimle Instagram adresimizden iletişime geçebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.